Sezonu şampiyon olarak tamamlayacak. Sarı Kırmızılı takım Başakşehir'in şampiyon olduğu 2019-2020 sezonunda 6. Beşiktaş'ın kupayı kazandığı 2020-21 sezonunda averajla 2. Trabzonspor'un ipi göğüslediği 2021-22 sezonunda da 13. olmaktan kurtulamamıştı. Süper Lig'in geride kalan 64 sezonunda 22 kez bu başarıyı tekrarlayarak rekoru elinde bulunduran ve formasında 4 yıldız taşıma hakkına sahip tek takım olan Galatasaray, sezonu zirvede bitirmesi durumunda 23. kez sevinç yaşayacak. Ayrıca 19 şampiyonlukla en yakın rakibi konumundaki Fenerbahçe ile arasındaki şampiyonluk farkını da 4'e yükseltmiş olacak. 20 futbolcu ilk kez şampiyonluk yaşayacak Galatasaray'da, bunun detayları var. Galatasaray eğer bugün şampiyonluğa ulaşırsa son 12 sezonda 6, Okan Buruk'sa 4 sezonda ikinci şampiyonluğunu elde etmiş olacak. En son üst üste iki şampiyonluk Fatih Terim'le beraber görmüştü Galatasaray 2017-18 ve 18-19 yıllarında. İki farklı takımla şampiyonluk yaşayanlar var. Mustafa Denizli, Daum, Lucescu, Stankovic, Kaloperovic yine iki farklı takımla Süper Lig'de şampiyonluk yaşayan teknik adamlar ki bunu en son Christoph Daum gerçekleştirmiş 2005'te Fenerbahçe ile, ardından da Beşiktaş'la yaşanan şampiyonluklar. Okan Buruk bunu tekrarlayabilir. Gerçi üst üste iki sezon değil ama iki farklı takımla beraber şampiyonluk yaşama ihtimali var şu anda. Okan Buruk'la beraber Galatasaray'ın. Bir sonraki haberde daha detaylı bir şekilde konuşacağız, değerlendireceğiz. Özellikle maç kadrosuna ilgili yazılanlar vardı, değerlendirmeler vardı ama toplamda şöyle bir baktığımızda 20 kez ilk 20 futbolcunun ilk kez şampiyonluk yaşayacağı bir dönem. 100. yılda gelecek olan 23. şampiyonluk bir gala gecesine çevirmek istiyor Galatasaray bugün.
Şuradan başlayalım. Galatasaray winner bir takım. Kazanan bir takım. Yani kulüp genetiği böyle. Sadece mesela şampiyonluk sayılarına baktığın zaman 22'ye 19 mu Galatasaray Fenerbahçe?
22-19.
Yanılmıyorum değil mi?
Evet.
22'ye 19. Ama şöyle bir gerçek var. Mesela 3 puanlı sisteme geçildiğinden beri Fenerbahçe tam 14 kez lig ikincisi olmuş. Galatasaray 5 kez. Galatasaray yarıştığı zaman kazanıyor. Fenerbahçe öyle bir farkı var. Fenerbahçe birçok sezonda yarışmasına rağmen şampiyonluk için son düzlüğe kadar kafa kafaya gelmesine rağmen finalize edemeyen, finali yapamayan türden bir kulüp görüntüsü veriyor. Dediğim gibi 3 puanlı sistemde, yani 87-88'de geçtik 3 puanlı sisteme. En çok ikincilik alan takım Fenerbahçe. En çok şampiyonluk alan takım açık ara Galatasaray. 1-2 olduklarında bak Galatasaray ile Fenerbahçe'nin 1-2 olduğu sezonları sayayım sana.
Hı hı.
3 puanlı sistemde. Mesela 93-94'te Galatasaray Fenerbahçe olmuş. Yani Galatasaray şampiyon. 97-98 Galatasaray Fenerbahçe. Yine Galatasaray şampiyon. 2000-2001'de Fenerbahçe Galatasaray olmuş. Bir kez ikisinin yarışı Fenerbahçe'nin geçtiği oldu. 2001-2002 yine Galatasaray Fenerbahçe.
2005-2006 yine Galatasaray Fenerbahçe. 2007-2008 yine Galatasaray Fenerbahçe. 2011-12, 2012-13 hep Galatasaray Fenerbahçe bunlar. Dikkat edersen ilk iki Galatasaray Fenerbahçe olduğunda çoğunlukla bir kez daha Fenerbahçe Galatasaray'ı geçmiş. 3 puanlı sistemde sadece iki kez. Fenerbahçe Galatasaray 1-2 olduğunda Fenerbahçe Galatasaray'ı sadece iki kez geçip şampiyon olabilirken Galatasaray için bu sayıyı yanlış saymadıysam 7 ya da 8 Fenerbahçe'ye rekabet edip şampiyon oldu. Yani tarih şu anda son düzlüğe Galatasaray Fenerbahçe kafa kafaya yarış haline girdiğinde genelde Galatasaray'ın başarılı olduğunu söylüyor. Birincisi bunu not edelim. Tabii ki kalan iki hafta ne olur? Hiçbir futbol müsabakası sahada oynanmadan kazanılmıyor. İkinci konu Okan Buruk konusu. Okan Buruk'un tabii saydığınız tek direktörlerden işte mesela Türk Futbol Süper Lig'in en çok şampiyon olan tek direktör Fatih Terim. Süper Lig'de 3 takımı, 3 farklı takımı şampiyon yapan tek direktör Mustafa Denizli. 2 takımı şampiyon yapan Daum gibi, Stankovic gibi ben bunları da canlı izledim. Teknik adamlar var. Kaleporovic'i hatırlamıyorum. Şampiyon yaptı sezonları. Lucescu gibi iki farklı takımı şampiyon teknik adamlar var. Bunları kıyaslıyorum. Şimdi Okan Hoca iki farklı takımı şampiyon yaparsa o da Süper Lig tarihine geçecek. Ve onları kıyaslıyorum zihninde özelliklerine. Bence Okan Hoca'nın en büyük farkı bu görevleri kolay almamış olması, çok zor almış olması. Şimdi Fatih Terim futbolu bırakıyor ama çok büyük bir efsane olarak bırakıyor. Futbol sahasına helikopter iniyor. Jübilesinde 1985 senesinde helikopterle iniyor futbol sahasına. O sırada milli takım formasını en çok giyen oyuncu 51 kez de ki yıllarca bunu korudu. Milli takım formasını en çok giyen oyuncu özelliğini. 31 kez de kaptan çıkmış. Onu da çok uzun yıllar korudu. Milli takım formasını en çok giyen oyuncu ve en çok kaptanlık yapan oyuncu özelliğini çok uzun yıllar korudu. Böyle bir efsane Galatasaray Türk futbolunda. Kısa süreli bir Süper Lig deneyimi oluyor ama sonra Galatasaray önce milli takım, Ümit milli takım, sonra A milli takım, sonra da Galatasaray tek direktörlüğü. Fatih Terim efsane bir futbolcu olmasından da mütevellit bunun da avantajı da veriliyor. Kaç yaşında A milli takım tek direktörü oldu? 40 yaşında.
Şu an Okan Buruk 49.
Evet. Fatih Terim 40 yaşında A milli takım tek direktörü. 43 yaşında Galatasaray tek direktörü oldu. Gelelim Mustafa Denizli'ye. Mustafa Denizli'ninki daha da enteresan. 34-35 yaşında futbolu bıraktı. Galatasaray'da bir sezon önünde sadece Altay'dan Galatasaray'a gelip futbolu bıraktı. Fatih Terim'le beraber oynadıkları bir sezon var Galatasaray'da. Bırakır bırakmaz Galatasaray yardımcı antrenör. Dervan'ın yardımcısı. 1949 doğumlu olduğuna göre Denizli 37-38 yaşında Galatasaray tek direktörü.
40 yaşında ikisini birden çalıştırdı. Milli takımda Galatasaray eş zamanlı tek direktörlük yaptı. Mustafa Denizli daha 40 bile değildi belki. Daha 40 olmadan Galatasaray milli takım ikisini birden anahtarı verildi Mustafa Denizli'ye. Okan Buruk bu örneklere baktığın zaman çok ayrık bir örnek.
Hı hı.
O da çok önemli futbolcuydu. Belki Mustafa Denizli ve Fatih Terim'den kat be kat evinde daha fazla futbolcu madalyası var.
Bir Avrupa gördü geldi.
7 tane yanılmıyorsam Süper Lig şampiyonluğu var. Sayısız Türkiye Kupası, Cumhurbaşkanlığı Kupası, UEFA Kupası, Süper Kupayı o kazanamadı. Gitti çünkü o sezon. Ama UEFA Kupası'nı kazandı. Inter'e gitti. Inter'de efsanevi inanılmaz bir kadroyla Fenomen Ronaldo'lar, Adriano'lar, Zamorano'lar, Cambiasso'lar acayip bir kadroyla süper bir Inter takımının parçasıydı. Okan Beşiktaş'a döndü. Acayip milli takımda dünya üçüncülüğü, sakatlığı vardı ama kısa sürede olsa oynadı 2002 Dünya Kupası'nda. Acayip bir madalya vitrini var. Böyle olmasına rağmen teknik adamla hiçbir şey otomatik verilmedi. Hiçbir anahtar ona otomatik verilmedi. En dipten başladı. Gaziantep, Kayseri, Göztepe ile ikincilik, Elazığ'la küme düştü. Akhisar'la Türkiye Kupası kazandı. Ancak Başakşehir'in anahtarı verildi. O kadar başarıdan sonra hak etti. Başakşehir'in anahtarı verildi. Başakşehir şampiyon yaptı. Bu CV ile Galatasaray'a geldi. O yüzden Okan Buruk henüz şampiyon olmadı tabii ki. Ama şu an şampiyonun en güçlü adayı. Okan Buruk'u ayrıca tebrik etmek lazım. Bence Fatih Terim'in ve Mustafa Denizli'nin hikayesinden orada farklılaşıyor, orada ayrılıyor Okan Buruk'un hikayesi. Tırnaklarıyla kazıyarak, çok uğraşarak geldi Galatasaray tek direktörüne. Fatih Terim ve Mustafa Denizli çok büyük başarılar kazandılar. Bunlara şüphe yok. Ama ikisine de Galatasaray tek direktörlüğü biraz daha erken, biraz daha futbolculuk kariyerlerine hürmeten milli takım görevi Fatih Terim'e. Sonra A milli takımda başarıları, sonra Galatasaray. Mustafa Denizli'ye Galatasaray tek direktörlüğü, biraz Derwall'in yardımcılığı, sonra Galatasaray tek direktörlüğü.
Bir de şöyle bir dezavantajı da vardı Okan Buruk'un. Gerçi kimi getirirseniz getirin Galatasaray'da o dezavantajı hep hissediyorlardı. Bir Fatih Terim faktörü de vardı. Galatasaray'da yaptıkları ortaya koyduğu. Hep şöyle bir algı var. Başarısız olursam Fatih Terim gelecek. Tribün Fatih Terim diyor.
Evet.
3 maç kaybet. Tribün yine Fatih Terim diyor. Bir de böyle bir baskının altında Okan Buruk bu noktaya kadar getirmiş oldu takımı.
Doğru. Yani 1996 senesinde Galatasaray Fatih Terim tek direktör olduğundan beri Galatasaray artık yeni bir dönem. Yani Galatasaray tarihinde bir Fatih Terim bölümü var. 500 sayfalık Galatasaray tarihi yazsan ne bileyim 100 sayfasında Fatih Terim'in önemli bir rolü var. 200 sayfasında belki Fatih Terim'in önemli bir rolü var. 96'da Galatasaray tek direktörü oldu. 2023'teyiz. 27 yıl. Bu 27 yıl içinde bazen Galatasaray çalışırdı, bazen milli takıma çalışırdı. Bazen dışarıdaydı. Ama Milli takımı çalıştırdığında her zaman Galatasaray için adı geçer. Galatasaray çalıştırdığında her zaman milli takımcı adı geçer. Boşta olduğunda hem Galatasaray hem milli takım tek direktörü için alternatif olarak hep anılır. Bu arada bunu hak etti. Bunu hak ederek yani yaptı Fatih Hoca. Çünkü 27 yıla bahsettiğim 27, hatta 93'teki milli takım tek direktörü alıştan itibaren 30 yıl diyelim. Bu 30 yıla milli takımla iki tane Avrupa Şampiyonası'na gitti. Euro 96, Euro 2008. Bir tane yarı final yaptı Avrupa Şampiyonası'nda. Galatasaray yanılmıyorsam 8 şampiyonluk ki takımlar sıralaması yapsan 3 büyüklerden sonra Fatih Terim geliyor yani.
Tabii.
Takımlar sıralaması da giriyor kendi başına.
Beşiktaş'ın 16 şampiyonluğu var yanlış hatırlamıyorsam.
Sonra Galatasaray geliyor, sonra Trabzon 7.
Sonra Fatih Terim geliyor.
Sonra Terim geliyor, sonra Trabzon 7. UEFA Kupası var. Fiorentina ve Milan tek direktörlüğü var. Yani öyle bir CV yaptı ki hak ederek tabii ki. Şu son 30 yılda. Dolayısıyla Okan Hoca'nın sizin de belirttiğiniz gibi böyle de bir giyotin. Her Galatasaray çalıştırıcısından bir takım çalıştırıcısının başında olduğu gibi böyle de bir giyotinle çalışıyorsunuz.
Şimdi tabii bugün günlerden 30 Mayıs Salı, Galatasaray'ın şampiyon olma ihtimali var. Futbolun o kadar güzel hikayeleri var ki karşımıza o kadar unutulmayacak anlar, tarihler, rakamlar çıkartıyor ki bazen şaşırmamak mümkün değil. O günlerden birini yaşıyor olabiliriz. Şimdi Sabah gazetesinin haberini ekranlara taşıyalım, o haberi aktaralım. O futbol hikayesini, futbol şansı mı diyelim, futbol kaderi mi diyelim artık nasıl tanımlanırsa tanımlansın, ilginç bir noktaya gidebilir günün sonu. 30 senelik rüya, nasıl bir rüya? Sarı Kırmızılı ekipte futbolcu olarak ilk şampiyonluğunu 30 yıl önce yine bir 30 Mayıs günü, yine bir Ankaragücü maçı, yine bir Ankaragücü deplasmanında yaşayan 49 yaşındaki teknik adam Okan Buruk aynı başarıyı tekrarlamayı hedefliyor. Galatasaraylıların aylardır beklediği şampiyonluk için son 90 dakika. Lider sarı kırmızılı takım deplasmanda Ankaragücü karşısında büyük zafere ulaşmak için sahaya çıkacak. Kenetlenen futbolcular galibiyetten başka bir seçeneği akıllarından bile geçirmiyor. Mayıslar bizimdir sloganıyla taraftarlarını havaya sokan sarı kırmızılı ekipte bu mücadelenin teknik direktör Okan Buruk için de çok ayrı bir önemi bulunuyor. Genç çalıştırıcı futbolcu olarak Galatasaray'da ilk şampiyonluğunu tam 30 sene önce yine bir 30 Mayıs günü Ankaragücü deplasmanında yaşamıştı. O gün ayağı kırık olduğu için kadroda olmayan Okan Buruk bu kez Aslan'ın hocası olarak Ankara'da şampiyonluğa ulaşmaya çok yakın. Sarı Kırmızılılar 1992-93 sezonunun son maçında Ankaragücü'nü 8-0 mağlup ederek mutlu sona ulaşmıştı. O dönem A takıma ilk kez yükseldiği sezon ve 20 yaşındaydı Okan Buruk. Haberde de geçtiği gibi sakatlığı dolayısıyla o gün oynamamıştı ama bugün teknik adam olarak 30 yıl sonra yine bir 30 Mayıs günü Ankara deplasmanında takımıyla beraber olacak. Galatasaray nasıl bir kadroyla gitti? Bu da birkaç gündür en çok konuşulan konulardan biriydi. Çünkü çok geniş ve tam kadroyla Ankara'da yer aldı. Daha önce görmediğimiz maç kadrosunda adının yer almayan oyuncular da Ankara'ya götürüldü. Mauro Icardi, Mertens, Kerem Aktürkoğlu, Oliveira, Rashica ve Micho sarı kart sınırında, bunları belirtelim. Ama diğer tarafta Nicolo Zaniolo da kafileye dahil edildi. Kart cezalısıydı. Yusuf kadroya dahil edildi. Matias Ross kadroya dahil edildi. Tüm bu isimler Ankara'da yer alacak. Tam kadro birlikte olacak. Taraftarların merak ettiği konulardan biri de bugün şampiyonluk gelirse herhangi bir kutlama olacak mı? Herhangi bir şampiyonluk kutlaması gerçekleştirilecek mi? Gazete buna da yer vermiş. Kutlama derbi de yapılacak demiş. Galatasaray Ankara'da şampiyonluğunu ilan etmesi halinde kutlama yapmayacak. Bunun iki nedeni var. İlki Ankaragücü maçından sonra Florya'ya dönüşün gece 3'ü bulacak olması. İkincisi ise kutlamaların 4 Haziran'daki Fenerbahçe derbisine saklanmak istenmesi. Sarı Kırmızılı yönetim Nef Stadı'nda ezeli rakibiyle oynayacağı karşılaşma öncesi düzenlenecek özel koreografiler eşliğinde taraftarıyla zaferin tadını çıkaracak. Birçok farklı detay var haberde Uğur Meleke ama herhalde en dikkat çekeni tarihin bir cilvesi diyebileceğimiz 30 Mayıs ve yine bir Ankara deplasmanı ve yine Galatasaray'ın şampiyonluğa gidebileceği bir 90 dakika. Okan Buruk bu kez kenarda olacak.
Şuradan başlayayım. Hafızam beni yanıltıyor mu diye kontrol ettim. Hafızam beni yanıltmıyor. Okan Buruk'un ilk sezonu 92-93 değil.
Ha, ben A takıma çıktığı ilk sezon olarak biliyordum bu arada.
Hayır, bu arada zaten haberde öyle demiyor mu? Senin bir günahın yok.
92-93 sezonunun son maçında haberde onu demiyor.
Haberde onu demiyor mu?
Yok.
Pardon. Ha, tamam.
Onu ben söyledim. Ben öyle hatırlıyorum.
Yok.
Baktığımda aklımda kalan bilgi öyleydi.
91-92 sezonu son maçı Bakırköy maçı. Galatasaray iddiasızdı.
İlk maçı.
Yok.
Okan Buruk.
Evet, Okan Buruk'un sahaya çıktı ilk maç 91-92 sezonunun son maçı.
Tamam.
Galatasaray iddiasızdı. O maçta Bülent Korkmaz gibi, Hamza Hamzaoğlu gibi oyuncularla beraber Okan Buruk da ilk defa forma giymişti ve 2 gol atmıştı.
Hı hı.
Çok da dikkat çekmişti. Sonra zaten herkes Okan Buruk geliyor duygusuna kapılmıştı haliyle. Öbür sezonda zaten yürüdü gitti 92-93'te. Çok büyük başarılar imza attı. Galatasaray taraftarı onun adına beste yaptı. 92-93'te. 19 yaşında oynamaya başlarken ki 10 numara oynuyordu Okan Hoca. Sonradan böyle çok koşan, çok çalışan, dinamik 8 numara orta saha oyuncusu dönüştü. Başladığında 10 numaraydı 92-93'te. Yanılıyor muyum diye baktım. 91-92'de oynamıştı son maçta.
Hı hı.
Bakırköy maçını oradan başlayayım. Galatasaray evet 92-93 sezonun sonunda çok daha net tartışılan, hala da unutulmayan, tam 30 sene önce bugün Galatasaray Beşiktaş'ın puan puana son haftaya girdiği.
66'şar puanlaydı.
Öyle miymiş?
Ben yayına girmeden önce bakmıştım. Aklımda yanlış kalmadıysa 66'şar puanla bitmiş diye hatırlıyorum.
Bitiş öyle mi? Tamam.
Doğruymuş bu arada, Tolga da teyit etti.
Son maça girdiği, Galatasaray'ın Ankaragücü'yle oynadığı, Beşiktaş'ın Gençler bir deplasmana gitti. İki Ankara takımıyla oynadıkları.
Beşiktaş'ın 3-1 Gençler Birliği yendiği, Galatasaray'ın 8-0 kazandığı ve averajla şampiyon olduğu sezon ki Galatasaray 2 averaj öndeydi son haftaya girerken. Yani aslına bakarsan 1-0'da yetiyordu bu durumda. Beşiktaş 3-1 kazandığına göre Galatasaray 1-0'da yetiyordu ama Beşiktaş galiba ilk golü yemişti. 1-0 mağlup duruma düşmüştü. Radyodan dinliyorduk. Galatasaray 5 tane attı Beşiktaş gol atana kadar. Galatasaray ilk yarı 5-0 bitti. Beşiktaş bu arada Gençler Birliği maçını çevirene kadar Galatasaray 5-0 yapmıştı zaten. Öyle acayip bir gündü, garip bir gündü. Galatasaray 8-0 kazanıp şampiyonluğu averajla elde etmişti. Hatta o maçtan bir hafta önce zaten Galatasaray Beşiktaş oynadı. Galatasaray Beşiktaş derbisini birisi kazansaydı zaten muhtemelen şampiyonluğunu orada matematiksel olarak olmasa da fiilen ilan etmiş olacaktı. Ama o maçta 1-1 bitti. Kimse kazanamadı o maçı. O maç 1-1 bitince son haftaki maçlara kaldı. Averaja kaldı. Şampiyonluk işi gerçekten de lig tarihinin herhalde en unutulmaz günlerinden biridir. 30 Mayıs 1993, ben de dün gibi hatırlıyorum o müsabakayı. 30 yıl sonra gene bugün Galatasaray Ankaragücü'yle oynuyor olması, şampiyonluğu ilan ederse bugün tabii çok enteresan bir hikaye olacak. Tam 30 yıl sonra aynı güne denk gelmesi. Edemezse başka bir açıdan yine benzeyecek. Galatasaray Fenerbahçe oynayacak. Çünkü o sezonda bir hafta önce Galatasaray Beşiktaş oynamış ve birbirlerini yenerek şampiyonluğu fırsatı gelmişti iki takımın ayağına. Bu kez Galatasaray Ankaragücü'nü yenemezse, Fenerbahçe Antalya'yı yenerse Galatasaray Fenerbahçe oynayacak ve kaderlerini kendilerinin çizme şansı doğacak. Her iki takıma o açıdan da benziyor.
Puan puana bitme ihtimali bile var hatta. Oradan bile aynı noktaya gidebilir.
Puan puana. Evet. O zaman genel averajdı 92-93'te ki zaten o zaman bütün turnuvalar genel averajda belirleniyordu.
Hı hı.
Şimdi ikili averaj var hayatımızda ki hala bazı büyük ligler, Premier Lig gibi, yanılmıyorsam Bundesliga gibi hala genel averaj kullanıyorlar. Şimdi hayatımızda ikili averaj var. İkili averajda Galatasaray tabii 3 gollü avantajlı Fenerbahçe'ye karşı. Dolayısıyla bugün Galatasaray berabere kalır ve derbide Fenerbahçe 3-0 kazanırsa, tabii Fenerbahçe'nin önce Antalya'da yenmesi lazım. Sonra Galatasaray 3-0 yenmesi lazım şampiyon olması için. Galatasaray yenilir bugün. Fenerbahçe yenerse derbide Fenerbahçe'nin galip gelmesi yetiyor değil mi?
Tabii.
Averajla ilgili bir konu yok. O zaman puan farkı oluşuyor.
79'da kalıyor o zaman Galatasaray.
Ama ben lig tarihinde yer alıyorsam beni düzeltin. Lig tarihinde son iki maçında puan kaybedip galiba Trabzon olabilir. Trabzon 95-96. Bir tek onu hatırlıyorum. Son iki maçında puan kaybedip şampiyonu veren. Son maçında puan kaybedip şampiyonu veren.
95-96 Fenerbahçe şampiyon.
Tamam, Trabzon'un kaybetmesini kastediyorum.
84 puan. Aynen. Şimdi ona bakıyorum. Son iki maçını kazanmış Trabzon orada. Karşıyaka ve Eskişehirspor maçlarını.
Karşıyaka Eskişehir'den önce o zaman Fenerbahçe Van maçları. Van ve Fenerbahçe maçlarında peş peşe puan kaybedip orada vermişti şampiyonluğu.
Ama son iki maç değil.
Son iki maç değil.
Son 5 maçtan ikisi ama son iki maç değil. Tamam. Yani ben tarihte bu durumda son iki maçında, ligdeki son iki maçta puan kaybedip şampiyonluğu veren Süper Lig tarihinde hatırlamıyorum.
Hı hı.
Tek maçta var Fenerbahçe yakın zamanda Trabzon'u yenemedi, Denizli'yi yenemedi. Galatasaray Fenerbahçe süper final maçı oldu 2012-2013. Yani son maçta değişen şampiyonluklar, son haftaya lider girip bitiremeyen var. Bunu hatırlıyorum. Ama son iki maç 38. haftaki takımın da maçı olmadığı için söylüyorum. İkisinde son iki maçı.
Tabii.
Galatasaray 5 puan avantajlı.
Hükmen galibiyetlerle bitecek onların son maçı.
Evet, 5 puan avantajlı. Buradan veren lig tarihinde hatırlamıyorum.
Hı hı.